Müsaadeden vazgeçmem diyorum. Hemen <laughs> lafı Ramazan hocama bırakacağım. Hocam şimdi bizim e, çocuklar için hazırladığımız testler vardı. E, Fatih hocam siz biraz dinlenirken biz hemen çocuklar için hafıza güçlendirici, dikkat ve zeka güçlendirici uygulamalar ama aynı zamanda da çocukların sağ sol beyin egzersizleri, dikkat egzersizleri, bunlarla ilgili hemen İyi Fikir izleyicilerine e, birkaç anekdot.
Lütfen. Evet. Şöyle geçelim biz. Dikkatle izlesinler. Ee, bu egzersiz hem kendileri yapsınlar, buna benzer egzersizler örnek olsun diye söylüyorum.
Evet.
Ee, efendim, burada görmüş olduğunuz resimde acaba kaç tane üçgen var? Seyircilerimize soralım. Hatta sosyal medya uzmanımıza da e, rica edelim. Şu an sosyal medyadan paylaşsınlar.
Evet, şu anda arkadaşlarımız paylaşıyor.
İlk doğru cevabı verene biz e, bir imzalı kitabımızı hediye edebiliriz.
Evet İyi Fikir izleyicileri, burada gördüğünüz üçgende kaç tane üçgen var efendim? Bunun cevabını Twitter ve Facebook'tan bizlere yazıyorsunuz.
Onlar yazarken
Bu neyi güçlendirecek hocam?
bunlar görsel dikkati güçlendiren egzersizler.
Görsel dikkati.
Dikkati.
Evet, çocuklarda görsel dikkati güçlendirecek egzersizler bunlar.
Evet. Bir de hem çocuk hem yetişkin güçlü bir hafızası, güçlü bir sinir sistemi olmalarını istiyorlarsa bir egzersiz gösterelim.
Evet.
Sizi ben şöyle öne alabilir miyim?
Nedir? Tabii geldim hocam.
Günde sadece bir dakika. Hanımlar, beyler, özellikle de anne baba çocuk hiç fark etmez. Bilhassa yaşı ilerlemiş insanlara şöyle yapacağız. Ee, bacaklarınızı tamamen dizlerinizi birleştirin.
Ne yapacağız hocam?
Ama bunu yaparken de ayakkabıyla değil tamamen çıplak ayakla yere bassınlar.
Ben daha zor bir şey yapıyorum şu anda değil mi hocam?
Evet.
<laughs>
Topuklularla daha zor oluyor. Ellerinizi tam şurası doksan derece gelecek şekilde açtığımızı düşünelim. Açtık mı?
Açtım hocam, evet.
Parmaklar kapalı mı?
Kapalı hocam.
Göz kapalı.
Kapalı hocam.
Bir dakika boyunca, günde bir kez, sadece bir dakika boyunca sağa sola yalpalanmadan, düşmemeye çalışarak, ben sizi tutarım merak etmeyin.
Hocam, hayır hayır. Ben ben gayet iyiyim hocam da bu ne işe yarıyor onu anlatmanızı rica ediyorum.
Biraz önce girişte söylediğim gibi bu şekilde bir dakika durduğunuzda tüm nörolojik sisteminiz, dik, dikkat sisteminiz ve hafızanız güçlenecek.
Hocam tutmayın bakayım düşecek miyim?
Her şeyden önce onu söyleyeyim. Dikkat, hafıza, Alzheimer'dan sizi koruyan en önemli egzersizlerden birisidir. Unutkanlıktan koruyan en önemli egzersizlerden birisidir. Aynı zamanda koordinasyonunuzu da sağlar.
Evet hocam. Peki hocam.
Şimdi açabilirsiniz. Tebrik ediyorum. Hiç sallanmadınız maşallah.
Peki hocam bir şey daha sorabilir miyim? Bunu her gün tekrarlamalı mı izleyicilerimiz?
Günde bir kez, her gün bir kez yapacaksınız.
Günde bir kez.
Sadece bir dakika, altmış saniye tüm sinir sisteminizi Egzersize eder, antrene eder, hazırlar.
Evet hocam. Peki. Çocuklarımız e, bunu ve gençler, yetişkinler yapabilir.
Gençler, yetişkinler
İndirebilir miyim hocam?
indirebilirsiniz, gözlerinizi de açabilirsiniz.
Uhu.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Şimdi ben gayet iyiyim değil mi hocam? Dayanıklı ve kuvvetli <laughs> olarak.
Tebrik ediyorum. Ayakkabılı olmanıza rağmen
Şimdi evet, topuklularım olmasına rağmen e, gayet iyiydim. Şimdi hocam çocuklarımızın soruları var. Özellikle ebeveynlerine. E, sizin göstereceğiniz bir başka egzersiz var mı burada?
şimdilik bunun cevabını biz alalım. Ee, ilk doğru cevabı verene de kitabımızı hediye edelim.
Evet. Şimdi o zaman çocuklarımıza sorduk. Evde kimin sözü geçiyor? Bakalım çocuklarımız ne cevap vermiş?
Haydi bakalım. Haydi bakalım.